Şu gördüğünüz Riffle shuffle hareketi nasıl yapılır? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte az önce izlediğiniz performansın nasıl yapıldığını göstereceğim. Yani Riffle Shuffle'ın Riffle Shuffle'da az önce gösterdiğim hareketti. Bunun sizlere püf noktasını söyleyeceğim ve siz de bunu rahatlıkla yapabileceksiniz. Abone olup like'lar atıldıysa videomuza geçelim. Şimdi hareketimiz bu şekilde. Az önce zaten gördünüz ama yeniden yapayım. Şimdi arkadaşlar bu hareketi nasıl yapıyoruz? Şimdi bu hareketi yapmak için en önemli şey tutuştur. Tutuş ve tarama yeteneği. Bu tarama sayesinde siz bu kartları böyle yapacaksınız. Tutuş sayesinde de rahatlıkla tarayacaksınız. Yani en temeli tutuşla başlayalım. Şimdi tutuşunuz nasıl olmalı? Tutuşunuz iki tane parmağınız, bu iki parmağınız, orta ile yüzük parmağınız desteğin altına gelecek. Baş parmağınız ise şu şekilde desteğin üstünden tam ortasına gelecek. Boşta kalan işaret parmağınızla bu desteği böyle bükebilmeniz lazım. Yani bu şekilde. Bakın. Bu olmasa yani böyle baş parmakla böyle olur görüntü. Ama bunun sayesinde içeri gidiyor. Yani bunu buraya koyup baş parmağınızı arkaya çekiyorsunuz. Her neyse bunlar düştü. Arkaya çekiyorsunuz bu şekilde. Nasıl oldu tutuşumuz? Yüzük ve orta parmağımız desteğin altında. Baş parmağımız desteğin en üstünde. İşaret parmağımızı desteğin ortasına bu şekilde koyarak baş parmağımızı geriye çekiyoruz ve büküyoruz. Bu bükme işleminden sonra biz bu kartları böyle taramalıyız. Bakın böyle. Birer birer. Gördüğünüz gibi şöyle taramayı öğrenmelisiniz. Nasıl tutuşumuzu tuttuk? Bu pozisyona geldik. Bunu büktükten sonra baş parmağınızla bunları birer birer tarıyorsunuz. Şu şekilde. Bakın bu şekilde. Bu elinizi buraya koyup bunun üzerine tarıyorsunuz. Bunu biraz çok pratik yaparak parmağınızın uçlarını bu desteği taramaya alıştırmalısınız. Yani gidin ilk başta böyle olacaktır. Bakın böyle.
Böyle 5-5 gelecektir, 6-6, bazıları 1 gelecektir. Yani olacaktır elbet. Çünkü bu kolay bir hareket değil. Baş parmağınızın buna alışması lazım. Artık bunu iyi yapabildiğinizden emin olduktan sonra bunu yapacağız. Şimdi elimizi, diğer elimizi, boşta kalan elimizi yani sol elimizi buraya getiriyoruz. Tam bu iki parmağımızın üzerine tarıyoruz. Neredeyse yarısını taradıktan sonra böyle buradan ananı. Her neyse yeniden yapalım. Tutuşumuzu geldik, büktük, taramayı öğrendik. Böyle tuttuk. Bu iki parmağımızın üzerine tarıyoruz. Neredeyse yarısını taradıktan sonra şu şekilde ikisinin üzerine. Artık bu alttaki parmaklarımla bunu ittiriyorum ve bunu da aynı vaziyete getiriyorum. Bu şekilde. Sonra yine bunu alışmalısınız. Yani buna sağ elinize alıştınız bunu yapmaya. Sol elinize de alışmalısınız. Yani bu şekilde. Bunu yaptıktan sonra bunları birer birer üst üste tarıyorsunuz. Alt parmaklarınız alta geliyor ve bu, bakın göstermek için düşürdüm. Bu üç parmak bunu tutuyor. Bu baş parmaklar ise bu kartları tutuyor. Büküp boş bıraktığımızda hareket tamamlanıyor. Şimdi yeniden yapıyoruz. Ne yaptık? Tutuşumuz bu şekilde büktük. Sağ elimizle taramaya elimiz örgeçti. Yani böyle. Ama bunu sol elimize de yapmalıyız şimdi. Neden sol elimize? Yarısını buraya aldıktan sonra, çünkü sol elimizle de birer birer taramalıyız. O yüzden sol elimizi de buna alıştırmalıyız. Sağ elimizle taramayı öğrendikten sonra sola getiriyoruz. Solda da aynı tutuş pozisyonuyla böyle. Bu sefer sağ elimize atıyoruz bu kartları. Şu şekilde. Böyle böyle yaptıkça parmaklarınız buna da öğretecek. Tutuşumuzu tuttuk. Taradık bu iki parmağının üstüne. Yarısını taradıktan sonra böyle taklıyı attık. Bu parmağımız işaret geldi buraya ve burada birer birer taradık. Sonra alta bu parmaklar alta geçti. Bunlar burayı destekledi. Büktük, artık köprü yaptık ve bu parmaklarımızı çekiyoruz ve numara tamamlanıyor. Numaranın görüntüsü şu şekilde.
Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, numaramız bu kadardı. Eğer numaramız hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ne kadar video atıyorum, bunların hiçbiri izlenmiyor, beğenilmiyor. Yani siz buradan aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın ve abone ol tuşunun yanındaki küçük zil tuşuna da basarak kanalıma attığım her eğitici ve öğretici videodan anında haberdar olabilirsiniz. O halde kendinize iyi bakın.